Merhaba arkadaşlar, Ben Edebiyat'a hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir konuyla huzurlarınızdayım. Edebiyat akımlarını sizlerle üç video halinde paylaşacağım. Bir uzun anlatım, ikincisi özet bir şekilde konuların tasnif edildiği kısa konu anlatım videoları ve aynı zamanda YouTube Short bölümünde birer dakikalık videolar halinde. Hangisi dişinize damağınıza uygunsa, hangisi ihtiyacınızsa ondan faydalanmanız dileğiyle. Sözü uzatmadan buyurun videomuza geçelim. Hümanizm ilk akımımız sevgili dostlar. Hümanizm felsefede bütün insanları kardeş sayan, dil, din, ırk gözetmeden herkesi kucaklayan bir anlayış olarak tanımlanıyor. Human sözcüğünden geliyor. İnsancıllık demek, insan sevicilik demek arkadaşlar. Edebiyatta peki hümanizm nedir? Edebiyatta hümanizm yeniden doğuş anlamına geliyor. Hümanizm kilise ve devlet baskısına dayanan Orta Çağ zihniyetine karşı özgür düşüncenin isyanı olarak ortaya çıkıyor. Eski Yunan ve Latin kültürünü taklit etmek istiyorlar. Onlar gibi güzel eserler yazmak istiyorlar arkadaşlar. Unutmayın bunu. Eski Yunan ve Latin kaynaklarına dönüş. Sanatın merkezinde ne varmış? İnsan sevgisi varmış. Sanatın ve edebiyatın asıl konusu insandır. İnsan özünde mükemmel bir varlık. İşte edebiyatçının ve sanatçının asıl maksadı bu mükemmel varlığı anlatmak. Edebiyatın amacı insanı bu mükemmelliğe götürmek, ulaştırmaktır diyorlar. on dört ile on altıncı yüzyıl sonları arasında Avrupa'nın geniş bir kesiminde kabul görmüş bir edebiyat akımıdır diyoruz. İçinde yaşadıkları çağa, topluma, yerel ve ulusal değerlere uzak kalmışlar. Bu eksik tarafları, yani yerel, ulusal, kendi özlerine ait kavramları ve insanları değil, evrenseli anlatmayı hedeflemişlerdir. Evrensel insan tipi. Üslup ve biçeme, üsluba yani üslup biçem demek aslında önem vermişler. Antik çağların dünya görüşünü, konularını taklit etmişler. Eski Yunan ve Latini. İlkler burada arkadaşlar, aklınızda bulunsun. İlahi komedya yazarı Dante burada, Petrarca burada. İlk hikaye yazarı Boccaccio burada, Decameron adlı eseriyle ve romanın babası Cervantes Don Quixote adlı eseriyle burada. Denemelerin üstadı, deneme yazarı Montaigne burada. Rabelais burada sevgili arkadaşlar. Klasisizm nedir? Söylemesi bile zor. on yedinci yüzyılda Fransa'da ortaya çıkmış bir edebiyat ve sanat akımının adı. Bu akıma bin altı yüz altmış ekolü de diyoruz arkadaşlar.
Mutlak monarşinin etkili olduğu on dördüncü Louis döneminde ortaya çıkıyor. Yani tek bir kral var ve bütün ülkeye hakim ediyor. Her şeyi kurala ve kaideye bağlamış, sanat ve edebiyatın, tiyatronun da kendine göre kuralları var. İnsan tabiatı ilk ilkemiz. Klasizm üç temel kavram üzerine oturuyor. Akıl ve sağduyu, gerçeklik ve tabiat. Burada bahsedilen tabiat dış tabiat değildir. İnsanın iç tabiatıdır. Genel ve evrensel insanı tabiatın taklidini kastediyor burada. Genel ve evrensel insanın tabiatının taklidini kastediyor. Yani krallar, kraliçeler, tanrılar, tanrıçalar ancak eserin konusu olabilir. Yoksa köylüler, cahiller, sakatlar eserde yer almaz. Bunlar sıra dışı yaratıklar, sıra dışı varlıklar olarak görülür. İkinci ilkemiz gerçeklik. Konu ve olayların gerçeğe benzer olmasına dikkat ederler. Gerçek veya gerçeğe benzer olması lazım. Diğer bir ilke akıl ve sağduyu. Klasisizm, rasyonalizmin akımından etkilenmiştir. Onun için aklın kesin rehberliğini kabul ederler. Gayri şahsilik diğer bir ilkemiz. Sanatçılar eserde kişiliklerini gizlerler, kendilerini belli etmek istemezler. Eski Yunan ve Latin'e dönme. Onlar gibi başarılı ve değerli eserler vermek isterler. Onun için klasik sanatkarlar eski Yunan ve Latin eserlerini taklit ederler. Diğer bir ilkemiz kuralcılık. Kural ve kurallara bağlılık temel ilkedir. Sanatın, edebiyatın, resmin veya tiyatronun her birinin kuralları vardır. Her türün kendine göre belli sınırları ve kuralları olmalıdır. Zevk vererek eğitmek diğer bir ilke. Klasizm sanata ahlaki amaç yükler ve toplumu eğitmeyi amaçlar. Diğer bir ilkemiz bütünlük. Eserde parça bütün ilgisine çok dikkat ediyor bunlar. Dil ve üslup diğer bir ilkemiz. Klasizm milli diller üzerine oturur. Yani yerel dillerle oluşturulur. Konunun ne olduğundan çok nasıl işlendiğine önem verilir. Yani şekle, dış yapıya, biçeme çok önem veriyorlar. En çok da tiyatroda gelişmiş bir akımdır. Roman ve hikaye bu dönemde büyük ölçüde ihmal edilmiştir. Peki temsilcileri kimler? Bu dönemde ünlü tiyatrocular yetişmiştir demiştik. Racine bu dönemde yetişmiş kişilerden. Corneille, Molière ünlü komedi ustası, La Fontaine, Descartes ve Fenelon bu dönemdeki şair ve yazarlardan. Türk Edebiyatı'nda Şinasi'nin La Fontaine'den, Ahmet Vefik Paşa'nın da Molière'den yaptığı çeviri ve adapteler klasizmi edebiyatımıza tanıtmıştır. Onun için Şinasi ve Ahmet Vefik Paşa'nın klasizmden etkilendiğini söyleyebiliriz. Üçüncü akımımıza geldik arkadaşlar. on dokuzuncu yüzyılın başlarından ortalarına kadar bütün Avrupa'da hakim olan sanat ve edebiyat akımının adı romantizm. Neye tepki olarak ortaya çıkıyor? Klasizme tepki, kuralcılığa tepki olarak ortaya çıkıyor.
Hangi ortamda doğmuştur? Romantizm, Fransız ihtilalinin etkili olduğu bir ortamda, karışıklık, savaş, kan, gözyaşının olduğu bir ortamda ortaya çıkmıştır. İhtilalden sonra vaat edilenler ve beklentiler gerçekleşmeyince Batı insanı derin bir huzursuzluğun, derin bir hayal kırıklığının ve kötümserliğin çukuruna düşmüştür. İşte bu melankolik ortamda romantizm imdada yetişmiş. İlk ilkemiz hürriyet. Fransız ihtilalinin bayraklaştırdığı bir kavram arkadaşlar. Hürriyet. Bu akım hiçbir kısıtlamayı kabul etmiyor. Her şeye isyan, alayına isyan diyor. İnsan ve gerçeklik diğer bir kavram. İnsan sadece aklıyla ve sağduyusuyla değil, duygularıyla insandır diyor. Klasizme tepki olarak ortaya çıktı ya, klasizm ne diyordu? Akıl ve sağduyu diyordu. Bunlar diyor ki evet, insanda akıl ve sağduyu var ama aynı zamanda insan duygularıyla ve hayalleriyle bir bütün olarak kabul edilmelidir. Duygu ve santimantalizm. Akıl yerine duygulara ve hayallere önem veriyor bunlar. Düşünüyorum, hissediyorum, öyleyse varım bunların mottosu. Melankoli ve hüzün, kötümserlik. Romantizmin duygusallığı çoğu zaman hüzünlü ve melankoliktir. Çünkü Fransız ihtilali kan ve gözyaşıyla birlikte gelmiştir. İçinde yaşadığı toplumda diyalog kuramayan romantik sanatkar hayali beldelere, ıssız yerlere ve tarihe, tabiata kaçmak ister. Ferdiyetçilik ve lirizm diğer bir ilkemiz. Ferdiyetçilik esas, bireysellik esas. Merkezde sanatkarın hep kendi beni var. Kendisini anlatıyor, kendi duygularını, hayallerini, isteklerini anlatıyor. Sanat toplum içindir ilkesi en önemli ilkelerinden bir tanesi. Konularını işlerken iyi kötü, doğru yanlış, güzel çirkin gibi karşıtlıklardan yararlanıyorlar ve taraf tutuyorlar arkadaşlar. Güzel çirkinden güzeli, doğru yanlıştan doğruyu, iyi kötüden iyinin tarafında sanatkar. Diğer bir ilkemiz tabiat. Romantikler için dış dünya yani doğa önemlidir arkadaşlar. Klasizmde insan tabiatı önemliydi fakat bunlarda dış tabiat önemli. Tabiat onlar için bulunmaz bir ilham kaynağıdır. Anlatacakları şeyleri nerede bulurlar? Tabiatın nabzında bulurlar. Diğer bir ilkemiz Fransız ihtilalinin bütün dünyaya yaydığı milliyetçilikti arkadaşlar. Milli geçmişlerine büyük alaka duyarlar ve bunları eserlerinde anlatırlar. Hristiyanlık duygusu, dine karşı belirgin bir alakaları vardır. Yani sanatkarların büyük bir çoğunluğu dindardır. Konularını nereden alırlar? Hristiyanlıktan, ulusal tarihten yahut günlük yaşamdan alırlar. Tasvir önemlidir. Tasvire geniş yer ve önem vermişlerdir. Dil anlayışları yaşayan dili kullanırlar. Çoğu kez duygu yüklü, şairane bir anlatım benimserler. Ama ve lakin eksik tarafları Dilleri özensizdir, savruktur ve kuralsızdır. Bu yönden eleştirilmişlerdir. Bu akımda kimler var? Büyük şair, tiyatrocu Victor Hugo Cromwell adlı eseriyle. Rousseau burada. Goethe yine Faust'uyla burada. Schiller, William Tell ve biz de Türk Edebiyatı'nda Namık Kemal, Ahmet Mithat Efendi, Abdülhamit Tarhan ve Recaizade Mahmud Ekrem hem tiyatrolarında hem şiirlerinde yazdıkları eserlerde romantizm adlı bu akımdan etkilenmişlerdir diyebiliriz. Akımımızın adı realizm. Fransızca realite kelimesinden gelir ve gerçeklik anlamındadır. Hayatı, tabiatı, insanı ve olayları olduğu gibi anlatma endişesi çevresinde ortaya çıkmış anlayışın adı. Bu akım Fransız filozofu Auguste Comte'un pozitivist felsefesine, yani ispatçı, delilci felsefesi üzerine oturmuş bir akımdır. Avrupa'da on dokuzuncu yüzyılda sanayileşme inkılabı, bütün bunlar arkadaşlar neyi tetiklemiştir? Realizmi tetiklemiştir. Çünkü sanayileşme, endüstrileşme bilimi geliştirmiştir. Bilim de realizmi tetiklemiş ve ortaya çıkarmıştır. Temel ilkemiz, asıl ilkemiz nedir? Gerçekliktir. Gerçeğe ancak ve ancak bilimin emrindeki akılla ulaşılabilir. Sadece akılla değil, bilimin emrinde olması gerekiyor. Yani bilim ne derse o. Bilim doğru derse o doğrudur. Bilim var derse o vardır. Yok derse yoktur. Aklı bilimin emrine verir bunlar. Mucizelere, tesadüflere, hayali olanlara yer vermezler. Metafizik boyutu inkar ederler. Allah, peygamber, ruh, bu tür şeyleri inkar ederler. Sadece ve sadece gördükleri, bilimin ispat ettiklerine inanırlar. Onun için bunlara ispatiyeci diyoruz arkadaşlar. Diğer bir ilkemiz gözlem. Temel ilkelerden bir tanesi de hayale kapılma sakın. Hakikatten de ayrılma. Eserlerini yazmak için gözlemde bulunurlar ve aynı zamanda belgeler toplarlar, araştırırlar. Gözlem ve belgecilik önemli. Altta yazdık. Bilgi ve belge toplama. Ünlü yazar Tolstoy, Savaş ve Barış romanını yazarken üç dört gün savaş meydanlarında gözlem yaptı, bilgiler topladı, belgeler topladı ve romanını ondan sonra yazdığı rivayet edilir. Evet, bu da gözlem ve belgeye dalalettir. O da realist bir sanatkardır. Diğer bir ilkemiz insan ve toplum. Sanatın konusu ve amacı çağdaş insanı ve toplumu objektif, yani tarafsız bir biçimde esere aktarmaktır. Mekan ve çevre tasvirleri önemli.
Çünkü gerçeklik duygusu ancak ve ancak nasıl verilir? Tasvirlerle verilir. Mekan insanı yansıtır, çevre insanı yansıtır. Dış dünya nasıl dizayn edilmiş o insanı yansıtır. Mekan, çevre, dış dünya olduğu gibi ve gerçek çizgileriyle tasvir edilmesi gerekir. Bakın buradaki resme ne kadar gerçeklik algısı var. Evet, gölgelendirme yapılmış, adamın değneği, köpek, her şey gerçekte olduğu gibi aktarılmış. Diğer bir ilkemiz objektiflik. Sanatkar eseri karşısında objektif olmalı, yani tarafsız olmalı. Olanı olduğu gibi taraf tutmadan, yan tutmadan, kendi duygu ve düşüncelerini aktarmadan anlatabilmelidir. Olayı sınırlandırma. Olay örgüsünü hayatın tabii ve sıradan olaylarından seçerler bunlar. Geçmişi değil, geleceği değil, sadece mevcut zamanı anlatırlar. Yani insan neyi daha gerçek anlatabilir? Yaşadığı zamanı daha gerçek anlatabilir. Gerçeğe döndüğün zaman veya geleceğe gittiğin zaman ancak kafandan kurgulaman gerekiyor. Gerçeklik bulunduğun anla sınırlıdır diyorlar. Dramatik roman. Olaylar okuyucunun gözü önünde canlandırılacak şekilde verilir. Dramatize etme, canlandırma demek. Bu da gerçeklik algısını daha da artıran bir kavram. Diğer bir ilkemiz sanat gerçek ve güzellik içindir. Sanat, sanat içindir demek istiyor bu şairlerimiz, yazarlarımız. Dil ve üslup. Dil ve üsluba büyük bir değer veriyorlar. Dilleri açıktır çünkü gerçeklik bunu emrediyor. Realizm büyük ölçüde roman, hikaye ve tiyatroda gelişmiştir. Dünya edebiyatının en ünlü romanları realizmin etkisiyle yetişmiştir arkadaşlar. Realizmden etkilenmiştir. Kimdir bunlar? Flaubert, Dickens, Stendhal, Balzac, Tolstoy, Dostoyevski, Turgenev, Gogol, Gorki gibi şahıslar realizmden etkilenmiş, realist eserler vermişlerdir. Peki Türk edebiyatında kim var? Recaizade Mahmud Ekrem Araba Sevdası, Sami Paşazade Sezai, Mehmet Akif Ersoy şiirlerinde, Manzum hikayelerinde, Halit Ziya Uşaklıgil romanlarında, Ömer Seyfettin hikayelerinde, Yakup Kadri ve Refik Halit Karay eserlerinde realizmden etkilenmiştir. Birkaç tanesini sağ tarafa alıverdik. Ve diğer bir akımımız naturalizm. Realizmin roman, hikaye ve tiyatro türlerindeki daha radikal halidir. Yani realizm çarpı iki diyebiliriz. Tabiatçılık, doğalcılık manasına geliyor. Natural sözcüğünden gelme bir kelime. Bildirisi Emile Zola tarafından yazılmış arkadaşlar. Evet, burada yakışıklı kardeşimizin resmini almışız. Pozitivizm felsefesiyle birlikte determinizm felsefesi üstüne kuruludur. Demek ki pozitivizmin daha ileri safhası determinizm oluyor sevgili arkadaşlar. Akımı hazırlayan başka bir düşünce ise Darwin'in evrim teorisidir. İlk ilkemiz deney ve gerçeklik. Bu sanatçılar gözlemci gerçekçilikle yetinmezler ve deneysel gerçekliğe uzanırlar. Eğer bir gerçeği kabul edeceksek onu sadece gözümüzle görmemiz, bilimsel olarak ispatlamamız yetmez. Onu aynı zamanda laboratuvar ortamına koyup denememiz ve görmemiz gerekiyor. Eğer deneyebiliyorsak o vardır. Aksi takdirde yoktur. Diğer bir ilkemiz ise objektiflik. Yazar bilim adamı kadar objektif olmalıdır. Sadece objektif olması yetmez. Bilim adamı kadar tarafsız olmalı, objektif olmalıdır. Diğer bir ilkemiz insanın fizyolojik yapısı, yani soya çekim, çevresi, aldığı eğitim ön plana çıkarılır. Soya çekimi sağ tarafa aldım arkadaşlar. Eğer bir yerde soya çekim geçiyorsa orada naturalizm var demektir. Kişiliğin şekillenmesine insanın kendi iradesi değil, toplumsal çevresi etkilidir. Sonra soya çekimi etkilidir. Yani kendi ailesi, soyu, ırkı etkilidir diyor. Mekan ve tasvir. Mekan ve tasvir konusunda bunlar çok ileri gitmişlerdir. Hatta bıktırıcı tasvirler yapmışlardır. yirmi, otuz, kırk, elli sayfalık tasvirler. İnsan bu romanları okurken, bu eserleri okurken bıkar hakikaten. Kötümserlik diğer bir ilkemiz. Edebiyatta koyu bir karamsarlık, kötümserlik ilkesi vardır. Çünkü bunlar naturalisttir. Manevi cepheyi, metafizik unsurları inkar ederler. Sanat toplum içindir. Sanatın amacı toplum gerçeğini ortaya koymaktır. Evet, romantizmde sanat toplum için ilkesi vardı. Bir de naturalizmde var. Bunların ikisini hatırlatalım arkadaşlar. Dil ve üslup. Dilleri sade ve açıktır. Kahramanlar bulundukları çevreye göre konuşturulur. Yani olay Ege yöresinde geçiyorsa Ege ağzıyla, Karadeniz yöresinde geçiyorsa Karadeniz ağzıyla, Doğu yöresinde geçiyorsa Doğu ağzıyla verilmeye çalışılır. Kimdir bunlar? Emile Zola dediğimiz zatı muhterem zaten deneysel romanda bu akımın ilkelerini belirlemişti. Concord kardeşler, Maupassant, Steinbeck, Daudet ve Türk Edebiyatı'nda ise Nabizade Nazım ve Hüseyin Rahmi Gürpınar, Hüseyin Rahmi Gürpınar naturalizmden etkilenmiş kişilerdir diyebiliriz. Parnasizm, realizm, naturalizmin şiirdeki devamına parnasizm diyoruz. Parnas kelimesi Yunanistan'daki bir dağın adından alınmış. Parnasizm bir anlamda realizmle naturalizmin şiirdeki sentezi yani karışımıdır diyebiliriz. İlk ilkemiz objektiflik.
Şiir nasıl objektif olabilir, nasıl tarafsız olabilir? İşte bunlar şiirin objektif olması gerektiğini savunuyorlar. Onlar bireyci, romantik şiire karşıdır arkadaşlar. Zaten romantik şiire tepki olarak ortaya çıkmışlar. Onlar için asıl olan öznel şiir değil, nesnel şiirdir. Peki nesnel şiiri nasıl yapacağız? Şairin kendine bu konuda örnek alması gereken ressamdır. Ressam nasıl resim yapıyorsa, boyalarla, kalemle nasıl resim yapıyorsa onlar da sözcüklerle resim yapmaya çalışırlar ve kendilerini heykeltıraşa ve ressama benzetirler. Şairler kendi kişiliklerini şiirlerine yansıtmamaları gerekir diyor bu akımdakiler. Şiirde konu ne olması gerekiyor? Sanatçının görevi dış dünyanın güzelliklerini olduğu gibi, nasıl olduğu gibi şiire yansıtacaksın? Açık bir nesnellikle anlatman gerekiyor. İşte burada tasvir giriyor araya. Dış dünyayı duygularını katmadan, kendini katmadan, hissiyatını katmadan nasıl anlatabilirsin? E tasviri şiir yapacaksın. Biçimde mükemmelliğe önem veriyorlar bunlar. Ellerinde ne kaldı ki? Şiirin şekli, yapısı, bunu oluşturan unsurlar üzerinde ısrarla dururlar. Tam bir şiir işçisi, tam bir şekilci bunlar. Şiirde onun için ölçüye, kafiyeye, ses uyumlarına çok önem veriyorlar. Bunların üzerinde titizlikle duruyorlar. Şiirin biçimsel yönden mükemmel, kusursuz, efsanevi olmasına çalışıyorlar. Ritim diğer bir ilkemiz. Dış yapıdan elde edilecek ritim önemlidir. Müzikalite önemlidir. Ahenk, aliterasyon, asonans bunlar önemlidir Parnasyenler için. Sanat sanat içindir ilkesini savunuyorlar. Onlar için asıl olan şey güzelliktir. Başka bir şeye gerek yok. Kötümserlik bunlarda da var. Bu fikrin temsilcileri kendi kurmuş oldukları anlayış ve akımların sancılarıyla kötümserdir. Realizm, naturalizm, determinizm, evrim teorisi bunların her birisi insanlığa kötümserliği, karamsarlığı getirmişlerdir. Çünkü metafizik boyutu, manevi boyutu, duyguyu, hayali bunları inkar etmişlerdir. Eski Yunan ve Latin edebiyatından, efsanelerden etkilenmişlerdir. Dikkat edelim arkadaşlar, hümanizm de vardı, klasisizm de vardı, bir de parnasizm de var. Bunlar da eski Yunan ve Latin gibi olmak, onlar gibi güzel eserler ortaya çıkarmak istiyorlar, onları taklit ediyorlar. Şiirlerde felsefi düşüncelere, bilim ve teknikle ilgili düşüncelere yer veriyorlar. Buna biz felsefik şiir diyoruz, düşünce şiiri diyoruz. Çünkü duygu ve hayalleri şiirde anlatamazsan ne yaparsın? Ya tasvir yaparsın şiirde ya da düşünce şiiri yazmak zorunda kalırsın.
Dilin açık ve yalın olmasına çalışırlar. Dili ustalıkla kullanmaya çalışırlar ve buna önem verirler. Peki kim bunlar? Gudier, Bonville, Lisli, Heredia, Coppe gibi sanatkarlar arkadaşlar. Bizde kim bu akımdan etkilenmiştir? Tevfik Fikret etkilenmiştir. Yahya Kemal bir yönüyle Parnasyendir. Cenab Şahabettin yine Parnasizm'den etkilenmiştir. Elhan-ı Şita adlı şiirinde kar yağışını anlatırken müthiş bir kar tasviriyle karşımıza çıkıyor. Yahya Kemal ve Tevfik Fikret'in şiirlerinde Parnasizmin etkilerini görüyoruz.